Hadi anneciğim.
Baksana.
Eslem onlar olmaz. Hadi. Tamam hadi yürü hadi. Benim ayakkabılarımı nereye bıraktınız? Aferin sana. Ebrar onun altında spor ayakkabı olur anneciğim. Ebrar spor ayakkabı. Anneciğim.
Hani sporlarım daha hızlı koşuyor, doğru ya.
Evet hadi beyaz da spor ayakkabılarını giy.
Beyaz sporlarım daha çok koşuyor. Değil mi anne? Anne beyaz sporlarım daha çok koşuyor yokuşta.
Hı hı. Diğer ayağını getir.
Anne siz, yokuşuyla sizi korkutucunca çok komik olmuyor mu gerçekten?
Eslem diğer ayağını getirir misin? Ebrar bir daha yapma ama. Ve koşmayın, tamam mı?
Korkutacağız sizi. Sizi korkutacağız. Bu en hızlısı. Bak noktalar var değil. Bakayım kaç tane nokta var o kadar.
Hı hı.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi nokta var bu kadar.
Hadi kapıyı kilitleyeceğim. Hadi anneciğim.
Yüzde yüz enerjiyi nasıl bir enerji? Çok bekliyorum.
Hadi oradan kalk.
Hangimiz ikinci yalan bitmeyen bitmeyen dört enerji. Yüzde yüz enerjiyi nasıl enerji? Çok bekliyorum ben. Bitmeyen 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 böyle. Hani bir say kaç tane nokta var o kadar güçlü ayakkabı.
Tamam haydi. Hadi gidiyoruz.
İyice sıkılaştırayım ve her sılığımı bana ver.
Al.
Anne bana ver.
Eslem oradan düşersin aşağı.
Oluşmuş.
Hadi inin bakalım.
Anne. Anne şu güllere bak. Anne.
Evet tavuk pisletmiş orayı.
Anne şu güle bak, pembe. Pembe.
Evet.
Büyümüşler artık anne değil mi? Ama biraz daha büyüsün ama.
Evet.
En alttakiler soğumuş.
Tamam. Hadi gidelim.
Aa, sarı çıkmış içinden. Anne limon gibi. Limon da sarı olur.
Hı hı.
Güneş de sarı olur. Başka ne sarı olur?
Ne sarı olur?
Çiçek, papatya. Çiçek, papatya.
Hadi.
Ee, başka güneş.
Hı hı.
Mesela bu, mesela.
Mesela mesela mesela.
Hmm, başka?
Ayakkabımız sarı değil. Benim taputlu.
Bak benim kıyafetim biraz sarıya uygun gibi.
Benimki taputlu.
Sarıya yakın. Eslem madem o sandaletin geciktin çorap giymeseydin anneciğim.
Benimki de benim, benimki de spor.
Bir de maviye <laughs> giymişsin.
Benimki de mor.
Hayır, senin ayakkabın beyaz.
Beyaz. Hani bu çiçeklerin adı ne?
Gül.
Gül.
Anneciğim ödümü koparttın.
Gül mü?
Gül gül.
<laughs> Anne bak çiçek sarı. Çiçek sarı bak anne.
Ay hava çok sıcak.
Barada.
Aha senin ayakkabını ezdim yanlışlıkla. <laughs> Eslem ya. Bir ayağını indir, ayağını indir düzelteyim. Ayağını böyle kaydır. Bir bırak anneciğim. Heh.
Size bir şey şöyle söyleyeyim mi?
Söyle.
Yüzde yüz enerji nasıl enerji?
Ebrar sarım onu ya. O çok kötü bir şey.
Nasıl anne nasıl?
Siz bunu nereden öğrendiniz ya? Herkese merhaba arkadaşlar.
O şarkıları açıyoruz ondan sonra.
Kanalımıza ve yeni videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bugün yeni bir video ile karşınızdayız. Bir türlü açılışı yapamadım. Ee, sabahtan bayağı işlerim vardı.
Eşeğin yürüyüşüne bakın.
Sabahtan bir sürü işlerim vardı arkadaşlar. Videonun açılışını falan da yapmadım. Sabah da bir şey çekmedim yani. Ee, hızlıca işlerimi yapıp bitirmek istedim. Çünkü çok sıcak. Ee, bizim ev daha da sıcak yani. Şimdi okula gidiyoruz. Hadi bakalım. Hadi anne. Şimdi Ebrar'ı okula bıraktık. Eslem'le beraber geri dönüyoruz. Değil mi Eslem? Eslem cevap vermiyor. Eslem. Önceden, daha doğrusu daha bir hafta öncesine kadar burası cıvıl cıvıl çocuktu. Şimdi e, okulun bitmesine son iki gün kaldı ve yarın karne alacaklar. Şu an hiç kimse yok. Okulda da kimse yoktu. Eslem, ne yapıyorsun kızım? Bakalım belki seni de seneye göndeririz okula. Yaşın tutarsa göndeririz. <laughs> Ne yapıyorsun annem?
Hava o kadar sıcak ki gerçekten. Şu an bir Van Gölü'ne gidesim var. Ee, ama götüren yok şu an için, tek başıma da gidemem. Bakalım bir okul tatili olsun. Sonra bir sürecimiz var. Onu da sizinle paylaşacağım inşallah. Ee, bakalım günler bize neler getirecek, neler gösterecek. Eslem neredesin?
Dedeye.
Buradayım. Öyle şimdi eve gideceğim. Bütün işlerimi hallettim aslında. Bir kahve yapıp kahve içerim. Belki komşu teyzemle içerim. Öyle. Ee, sıcaktan da konuşamıyoruz. Soğuk oluyor konuşamıyoruz. Sıcak oluyor konuşamıyoruz. Olsun ama. Biz insanoğlu böyleyiz işte. Sıcak olunca niye sıcak, soğuk olunca niye soğuk? Değil mi? Hadi bakalım. Şimdi eve doğru gidelim. Neredesin kızım? Eslem de vloglara eşlik ediyor yani.
Bu sefer yeter çektin beni.
Hı hı. Arkadaşlar ben eve geldim. Eslem Sare'yi uyuttum. Ee, bir an uyandı zannettim ya. Şimdi kahve yapıyorum. Ee, bir de komşu teyzeme kahve yapacağım. Ama o e, Nescafe istedi. Ona Nescafe yapacağım. Kendime Türk kahvesi yapacağım. Böyle şimdi kahvelerimizi içeceğiz. Ondan sonra da gün içerisinde yine neler olur biter. Ee, sizinle paylaşmaya çalışacağım. Önce şu kahve fincanımı alayım da. Günde bir tane e, kahve mutlaka içiyorum arkadaşlar. İçmeyince kendimi böyle eksik hissediyorum. Herhalde kendimi çok alıştırdım. Ondan kaynaklı olabilir. Kahvemizi içelim. Biraz daha sohbet muhabbet edelim. Öyle. Ay bu eşarbım da kaymış gene. Hava çok sıcak bu arada. Aşırı sıcak. Yani normalin üstünde bence. Ee, Adana, Mersin, Antalya taraflarında yaşayanlar Allah yardımcınız olsun. Buralar böyleyse oraları hiç düşünemiyorum bile. Böyle yaz gelmedi gelmedi dedik. Bir anda geldi. Bayağıca bir geldi. Ee, daha iki üç gün öncesine kadar, hatta hafta sonu e, sınavda bile e, hava bayağı bir bozdu. Yani çok yağmur yağdı, fırtına oldu. Herhalde e, yine kış geri geldi dedik. Sonra bir baktık tekrardan sıcaklar iyice geldi. Şimdi arkadaşlar sınav demişken de e, biliyorsunuz Ee, sınavı atlattım çok şükür. Soranlarınız olmuştu nasıl geçti, iyi mi diye. Zaten bunu hani e, videoda söylemiştim. Gerçekten bayağı bir zorlandım. Ee, yani çoğu öğrenci zorlanmış. Allah yardımcımız olsun gerçekten. Bilmiyorum artık. İnşallah emeklerimiz boşa gitmez. Çok emek verdim, çok uğraştım. Ee, herkes gibi. Hayırlısı olsun diyelim. Sınav sonucunu e, gördüğümüzde artık ona göre karar veririz. Ee, İnşallah güzel istediğim yer gelir. Ee, her şey nasip kısmet diyelim. Süreci yine sizinle paylaşmaya devam ediyorum. Ee, edeceğim de inşallah. Bu arada farklı süreçlerimiz olacak. Onları da paylaşacağım. Ee, böyle bakalım. Şimdi hızlıca kahveleri hazırlayayım ben. Ee, kahvemizi içelim. Ondan sonra bakalım gün bize neler gösterecek. Yine sizinle beraberiz inşallah. Arkadaşlar biz şimdi evden çıktık. Nereye gidiyoruz? Ebrar okuldan almaya gidiyoruz. Evet. Ebrar okuldan alacağız. Ondan sonra da artık
Annemin öğrencisi de var.
evet bakalım gün bize yine devamında neler gösterecek. Az kaldı günün bitmesine de. Hadi bakalım gidip Ebrar'ı alalım.
Şimdi Ebrar'ı okuldan aldık. Eve doğru gidiyoruz. Ebrar bugün ne yaptınız?
Bugün yemekte salata,
Ben ne yaptınız diyorum, yemek diyor.
salata kırı kırı. Um, başka ne vardı?
Ne vardı?
Makarna.
Aa, ben de makarna yaptım. Gerçekten.
Yemem vallahi, yemem.
<laughs> Yemez misin?
Okulda yedim zaten iki üç kaşık.
Gerçekten mi? Etkinlik yaptınız mı?
Yapmadık.
Peki ne yaptınız anneciğim? Eslem gel bekle orada.
Tek yemekhaneye
Hiçbir şey yapmadınız mı?
öğretmen yaptırmadı.
Aa, oturdunuz mu sadece Ebrar?
Ee, hikaye dinledik.
Son gün zaten. Başka?
Eslem dur.
Var mı anneciğim?
Anne sana bilmem. Anne su.
Su mu? Ah, suluğum burada. Alabilirsin. Çok mu susadın?
Eslem sen susadın mı? Anne. Kedi buradan.
Kediye bakın.
İki kedi geçmiş.
Kediye bakın nasıl yürüyor. Korkutma kediyi.
Anne buradan iki kedi geçmiş burada hani.
Gerçekten mi?
Bir de bir bu.
Evet.
Tavuk şimdi elime gelmez mi? Ben elime, ben de sana.
Koşma tabağa. Gel korkutmayın anneciğim şu hayvanları. Yazık.
Anne susadım.
Eslem çok seviyor.
Susadım.
Ebrar, Ebrar lütfen Ebrar. Anneciğim bitirme.
O bitirmesin.
Bak buradan da bir tavuk çıktı. Kovalamayın. Hayır.
Anne suyunu versene.
Sakın.
İçsin mi?
<laughs> Hadi hadi.
Anne sen de konfeti yapar.
Arkadaşlar biz okuldan geldik. Ben e, okula gitmeden önce kek yapmıştım. Şöyle e, yeni aldığım kek kalıbıyla yaptım. E, daha doğrusu ikinci deneyişim yani. Gayet de güzel çıktı maşallah diyeyim. Beğendim yani, diğer kalıptan hiç çıkmıyordu. Şurada da çayımı demledim. Birazdan çay içeceğiz.
Anne.
Efendim.
Anam anlatıyor.
Yine bir kardeş kavgası ya. Ne oluyor anneciğim, neyi paylaşamadınız?
Diyor diyor.
Tamam, bir şey olmaz anneciğim. Olabilir böyle şeyler.
Gidiyor yapıyor bana.
Şimdi çayımız demlensin. Çocuklarla beraber kek yiyeceğiz. Hatta onlar beklemesin.
Kek istiyorum.
Tamam. Onlar beklemesin. Ben onlara vereyim. Ondan sonra da şuraları arkadaşlar <laughs> çok pişirmişim.
Bana bir dilim.
Son anda e, hatırladım keki. Yani fırında unutuyordum neredeyse.
Bana iki.
Neyse sıkıntı yok. Yine de güzel oldu.
Bana iki. Bana iki.
İki dilim. Tamam.
İki, üç dilim koy.
İki üç dilim tamam.
Geldik yine bir videonun sonuna daha. Umarım beğenerek ve keyif alarak izlediğiniz bir vlog olmuştur. Beni buraya kadar değerli vaktinizi ayırıp izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız, iyi ki bizimlesiniz diyorum. Şimdi kendime bir e, kahve yaptım ve günü artık kapatacağım. Bugün yine çok yoruldum. E, videomu da burada noktalamak istiyorum. Sizler de lütfen emeğe saygı için e, bir beğeni, bir yorumu ve ücretsiz bir şekilde abone olmayı unutmayın lütfen. Şimdilik kendinize iyi bakın. Bir dahaki vlogda görüşmek üzere. Hoşça kalın.